Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Bizleri soracak olursanız çok şükür. Bugün sizlere bir mutfak düzeniyle geldim. Şöyle nasıl diyeceksiniz, bir organizeler aldım Trendyol'dan. Bunlar kızımın hediyesi daha doğrusu. Bunları ben aldım. Şöyle göstereyim. Bunları baharatlık olarak aldım. 7 tane. Normalde 12 tane alacaktım ama ürün ellerinde 7 tane vardı şu şekilde Paşabahçe'nin. Bunlar da ikişer kiloluk organizelerim. Şimdi bunları sizinle beraber dolduracağım. Şöyle etiketleri de var. Gördüğünüz gibi. Etiketlerini de yapıştıracağız. Merak ediyorum nasıl olacak diye. 2 litre şeffaf, içi gözüküyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Mesela bunun içine şu an tarhanalarımı boşaltabilirim. Böyle ev tarhanası. Şu şekilde muhteşem bir lezzeti var. Şöyle boşaltıyorum. İkişer kilo hepsi. Ölçüler aynı. Kavanoz olanlar da 300 gram. Evet. Evdekini de boşaltıyorum. Ben bunlardan kullanıyordum daha önce. Şu şekilde zamanla yıkana yıkana kapaklarının kenarlarında şöyle paslar oluştu. İster istemez oluyor yani, engelleyemiyorsunuz bunu. Evet, bu tarhanam içinde. Şimdi buradan tarhanamı buluyorum. Şu şekilde. Tam şöyle. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştırdım. Şimdi tel şehriyemi boşaltayım.
Evet. Şu şekilde tam 2 paket. Evet, buradan da tel şehriyeyi bulalım. Şu şekilde. Onu da yapıştıralım. Evet. Tel şehriyemiz de hazır. Şimdi kırmızı mercimeğim. Şöyle. Evet, kırmızı mercimeğimi de boşalttım. Onu da kapatıyorum. Sonra içlerine ben birer kaşık bunları şey koyacağım arkadaşlar. Tuz koyacağım. Şimdi eriştelerimi koyuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi eriştelerimi de koydum. Buradan da eriştemin etiketini alıyorum. Yine şu şekilde eriştemi de paketledim. Şimdi sıra pirincimde. Evet, pirincimi de yaptım. Şimdi pirincin etiketini de şu şekilde Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Sıra yeşil mercimeğimde. Şurada küçük bir paketim daha olacaktı. Bunun rengi koyu olduğu için aslında o da yeşil mercimek ama onları çok karıştırmak taraftarı değilim. Yeşil mercimeğimi de şuradan hemen etiketini alıyorum. Onun ikisi bir olduğu için onun ikisini bir karıştıracağım. Şu şekilde. Evet, yeşil mercimeğimi de kapattım. Şimdi tuzlarımı koyuyorum. Evet, tuzumu da koydum. Onun da hemen etiketini alıyorum. Şu şekilde. Evet, tuzum da hazır. Hemen arpa şehriyelerim. Evet. Onun da etiketini alıyorum. Evet. Arpa şehriyemi de. Şimdi şuradan ben bunları kullanıyordum arkadaşlar. Çok uzun ve çok yer kaplıyor. O yüzden bunlara döndüm. Şimdi nohudumu Nohutlarımı şu şekilde nohudun etiketini de yapıştıralım. Evet. Bu ince bulgurum. Bu kalın bulgurum. Evet. Onu da ekledim. Onu da hemen etiketlerini koyalım. Kalın bulgur diye. Evet. Şu şekilde. 2 tane kaldı. Onun makarnalarımı. Evet. Şu şekilde makarnalarımı koydum. Son olarak da ince bulgurum. Evet. Unu ve şekeri bunlara koymuyorum. Onları çok miktarda aldığımız için onların kapları daha büyük. İnce bulgur da şöyle. Etiketini hemen yapıştırıyorum. Evet. Şu an kuru gıdalarım tamam. Şimdi kavanozlarımı koyacağım. Neler varmış bunda da hemen ona bakacağım.
Hindistan cevizi var. Onun etiketini hemen şöyle yapıştırdım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hindistan cevizlerini boşaltacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi Hindistan cevizimi boşalttım. Diğer kavanozuma kuş üzümlerini şu şekilde onun etiketini de hemen bulacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben hepsini doldurdum. Şu şekilde kuş üzümü, karabiber, Hindistan cevizi, kimyon, köri, pul biber, nane. Şu şekilde. Bunlar da zaten beraber yaptık. Makarnamızın etiketini yapıştırmamışız. Hemen onu yapıştırıyorum. Diğerlerini yapıştırmışım. Evet. Şu şekilde. Burada makarnanın etiketi. Şöyle makarnam, ince bulgurum, tuzum, kalın bulgurum, nohut, yeşil mercimek, pirinç, erişte, kırmızı mercimek, tel şehriye ve tarhana. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi bunları köşeye yerleştireceğim. Bunları dolap içine yerleştireceğim. Bunlardan bir 4-5 tane daha alacağım. Çünkü daha Türk kahvesi var, sumak var, çörek otu var, susam var. Onlar için de alacağım. Dediğim gibi bugün bu kadar 7 taneydi. Normalde 12 olması gerekiyordu. Onları da tamamlayacağım. Bugün böyle sizinle Bir düzen paylaştım. Organizelerimi doldurdum. Size de hem bir fikir olsun hem bunları ben Trendyol'dan aldım. 160 liraya geldi. 12 tanesi. Bunların da A101'den aldım. Paşabahçe'nin ürünü tanesi 16 TL. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Ben sizinle çekerken çok mutlu oldum. Zevk alarak çektim. Siz de zevk alarak izlersiniz. Like atmayı, sonuna kadar izlemeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kolay gelsin, hayırlı akşamlar.